Kaynaklar umutsuz bir tablo çizmiyor kesinlikle.
Tam tersi aslında, değil mi? Bir hatırlatma var gibi, bir davet. Gülümsemeyi unutma diyor ama gerçek olanı hatırla. İçinden geleni.
Aynen öyle.
Senin neyin gerçekten, sahiden gülümsettiğini fark et diyor. Belki bir dostun sesi, belki bir çocuğun kahkahası ya da ansızın aklına düşen güzel bir anı.
Evet, o küçük anlar.
İşte o anları küçümseme, onları çoğalt. Kendine bu anları yaşamak için izin ver diyor sanki metin.
Tam olarak bu. Ve şunu da ekliyor, bence çok çarpıcı bir tespit. Her yüzü gülen mutlu olmayabilir, bu bir gerçek.
Doğru.
Ama her içten gülümseme, biz farkında olalım ya da olmayalım, hem kendimizde hem de belki çevremizde bir yerlerde görünmez bir yaraya merhem olabilir.
Vay be, bu çok güzelmiş.
Değil mi? Burada önemli olan biriktirdiğimiz anıların sayısı kadar onların sahiciliği aslında. Taklitler değil, gerçeğin peşinden gitmek.
İşte tam bu noktada metinler yine sana bırakıyor dinleyicimizi.